on dokuz Mayıs, Türk milletinin bağımsızlık ülküsünde buluşarak istikbaline sahip çıkışının tarihe mal olmuş milli bir kararlılığıdır. on dokuz Mayıs, esaret tanımaz Türk milletinin kutlu bir silkinişi, destansı bir uyanışıdır. bin dokuz yüz on dokuzunda Türk vatanını işgale yeltenen yabancı güçlere, hain planlara karşı Türk'ün kudretini ispat eden milli ruh bugün de diridir. Güveniyor ve inanıyorum ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyeti emanet ettiği aziz Türk gençliği bugün de imkan ve şartlar müsait olursa Türk milletini omuzlarında taşıyacak, yüceltecek ve milletler camiasında layık olduğu en yüksek yere taşıyacaktır. Aziz milletimizin ve sevgili gençlerimizin Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.